Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hani önceden hatırlıyorsunuz bu oyunu oynamıştık. Telefonumuz da vardı hatta. Bakın karakterimi değiştirdim. Böyle hatırlıyorsunuz arkadaşlar, bu oyunu oynamıştık birlikte. Ve ismi de şöyle Duda gibi bir şeydi. Ve arkadaşlar bunu oynadığımızda böyle kötü polisleri bir de böyle cadı seslerini falan duymuştuk. Araba almıştık bir sürü. Ve şu çöpü hemencik şuraya atalım. Ve arkadaşlar bu oyunu biliyorsunuz, daha yeni yüklemiştim. Bir videoda bu oyunu size tanıtmıştım. Her şey var. Zamanını yavaşlatma var. İsmi Dudo gibi bir şeydi. Dudo ile başlıyordu. Şunları açabiliyor muyum ki ben? Yok, açamıyorum. Yok. Nereden çıkacağımı bilmiyorum. Şu anda tuvalette. Yes. Ve şu anda çıktık. Ve kapıyı bulamıyorum ya. Ha, kapı buradaymış. Yeni evimiz bura. Ve çok güzel bir ev ama çit var. Ve şu araba da bizim arabamız. Ancak bagajımızın kapısını açalım. Yani bagajımız kapı yok mu? Ya video üzeri kalabiliyormuşuz. Boş verelim. Arabaya binelim. Turbosu varmış. Şöyle turboya basarak biz gidelim gidelim gidelim. Baldi'nin öldüğü yere. Baldi nerelerde oluyor? Şu önde olur. Şimdi arkadan gidecekmişiz. Şöyle. Aa. Bura. Geldik, şimdi buralarda bir yerde olmalı. Aa, garajın kapısını buldum herhalde, bulmuş. Değil. Ve gene binip şöyle şunu şuraya koyalım ve gidelim. Turboya basarak. O da kimdi?
Sen Baldi değilsin Baldi. Sen misin? Dur, önünü keseceğim. Ama kesemiyorum ya. Ve arkadaşlar, önceki videoda dediğim gibi bu oyunun ismi Deto T Hers. Yani öyle İngilizce bir şey. Turbo kullanarak araba fabrikasına geldim. Şu binebiliyor muyuz bunu? Binemiyormuşuz. Bulabiliyor muyum? O arabalar çok güzelmiş. Hiç kimse yok. Yani bura benim olabilir. Ben hemencik arabamı seçeyim, bu arabama bin. Turbo yok mu bu arabada ya? Diğerinde umarım vardır. Bunda turbo var ama diğerinde yok. Ben bunu seçeceğim. Oğlum Slenderman mi o? Ha, boynuz. Boynuzlu. Gergedan adam. Sen kimsin?
Hi there. No.
Bu Baldi'den.
No. Shut up. Hi there.
Bu kız Baldi.
Wait a minute.
Bu kız Baldi. Bu Baldi. Saçını uzatmış. Baldi kaçma. Baldi'yi buldum. Baldi'yi buldum ya, saçını uzatmış. Bir daha da bana gelme. Şunu da alayım şöyle. Hiç kimse görmesin diye göle atayım. Tamam, sen orada. Yani kötü polisler gelebilir. Allah, arabam suya düşme. Arabam düşmedi değil mi ya? Tamam. Baldi'yi öldürdük. Şimdi de arabamla az geziye çıkmak istiyorum. Şuna bineyim. Şöyle geriye gidelim. Şuradan arabayı gaza basarak, turboya basarak gidelim şöyle havuzda.
Önümüze eğer Slenderman falan çıkarsa onu da yeneceğiz. De o da kim? Biri var ama orada. O da kim? Şöyle turboya basayım. Kim?
Hi there.
Bana merhaba diyorsun.
Hey, shut up. You need to
Bu kötü herhalde. Zamanı yavaşlattı. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun. Çünkü diğer videomuz çok olmuştu biliyorsunuz. Ve uzatmadan bugün Baldi'yi yendik. Saçını uzatmıştı ama uzatsa da biz kalmadık. Bizi trollemeye çalıştı ama asıl o trollendi. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Bay bay.